Oğlum kapıyı açarsan o siktikleri. Ananı sikeyim! Orospu çocuğu! Orospu evladı, amına kodumun evladı. Bir daha bakayım hele. Ha orada orospu çocuğu. Oğlum şey gelmiş lan. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine birbirinden psikopat korku oyunlarına devam ediyoruz ve bugün yine korku oyunuyla birlikteyiz. İsmi Who's at the Door, yani kapıda kim var gibi bir şey herhalde. Hemen oyunumuza geçelim, kısa keselim. Evet, oyunumuz Güney Kore'de geçiyor 1990'lı yıllarda. Hemen okuyalım. Ben bir psikiyatri hastasıyım. Bulanık halüsinasyonlar ve sesler günlük hayatımın bir parçası. Ama son zamanlarda bu halüsinasyonlar daha uzun sürüyor. Artık ilaç alsam almasam gitmiyorlar. Gerçeklik ile illüzyon arasındaki sınır daha da bulanıklaştı ve kendimi giderek daha fazla onlar arasında sıkışmış hissediyorum. Gün tuhaf yüzlere sahip insanlar bana ilaç getiriyor. Artık onların gerçek mi yoksa halüsinasyon mu olduğunu anlayacak gücüm bile yok. Ama tuhaf bir şekilde oyuncak bebek parçalarını toplamak zihnimi sakinleştirirken tek şey nedenini bilmiyorum. Sanki elimde kalan tek bir umut buymuş gibi geliyor. Eğer bu gerçekten bir tedavi ise daha ne kadar bu acıya katlanmak zorundayım? Evet, şu an telefon çalıyor.
Your symptoms are gradually improving. After just 8 more days of treatment, you should be able to return to your normal life.
Belirttiğiniz yavaş yavaş düzeliyor. Sadece 8 gün daha tedavi gördükten sonra normal hayatınıza dönebilirsiniz.
However, if you also see strange figures inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening.
Ancak eğer evinizin içinde tuhaf figürler de görüyorsanız bu halüsinasyonlarınızın kötüleştiğine dair bir işaret olabilir.
In such cases, immediately take your prescribed medication, or try to calm yourself quietly in your room.
Edebilir. Böyle durumlarda hemen reçeteli ilacınızı alın ya da odanızda sessizce sakinleşmeye çalışın.
Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
Biraz daha dayanırsanız tamamen iyileşeceksiniz. Bakalım iyileşebilecek miyiz? Evet, oyunumuz başladı. Şimdi sessiz. Ses yok, gölge yok. Böyle bir zamanda kapıyı açmak güvenli olmalı değil mi? Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Birlikte bir oynayalım şu oyunu. Umarım çok fazla korkmayız. Gene maalesef Fransız klavyesinin azizliğine uğradık. Çalışmıyor. Ben hemen onu düzelttim geliyorum. Evet arkadaşlar, klavyeyi düzelttim. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Birlikte başlayalım tabii. Ben tek başıma korkuyorum. Siz varsınız diye oynuyorum. Yoksa oynayamam. Tabii yanımda değilsiniz diyecektim. Kapıdan bir sesler geldi sanki. Önce bir notumuzu okuyalım. Halüsinasyonlar kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyonlar geçmezse bunun yerine ilaç al. Demesi kolay amına koyayım. Abi çok şeyler, sesler geliyor ha. Oğlum ben yürüdükçe sesler geliyor lan. Neyse, Bismillahirrahmanirrahim deyip kapımızı açalım. Selam aleyküm abi, bak burası bizim evimiz ya, bir şey yok. Kardeşim yani korkmamıza da lüzum yok yani şimdi. Niye korkuyorsak kendi evimizdeyiz amına koyayım. En güvenli yerimizdeyiz yani. Bence korkmamıza hiç lüzum yok. E şimdi ne yapacağız peki? Allah Allah. Oğlum o nasıl bir şey lan açılış? Dur bakalım şöyle 2 dakika hemen hızlı hızlı bakalım arkadaşlar. Şurada bir makas falan var. Televizyonu mu açacağız? Televizyonu çekmiyor. Kapat amına koyayım o zaman. Evet burada Confucius var. Konnichiwa diyelim. Selamımızı verelim. Neyse biz <laughs> şu odalara doğru bir gidelim bakalım ne var. Ya da kapıdan mı çıkacağız? Evet, kapıyı açtık. Şu anda çok güzel harikulade bir Kore evinde mutfağımız var. Buzdolabı, bir tane içki var sanırım. Başka neler var?
Bunları yiyemiyoruz mu lan? Ne yapacağız şimdi? Şey var tamam. Peki şimdi ne yapacağız? Korkmayacağız kardeşim. Yani oğlum bir sesler geliyor dışarıdan. Anasını satayım ya. Biz bu karanlık amına koyayım. Ben oraya şimdi nasıl gireceğim? Ters ters girmemiz. Ananı sikeyim. Bismillah bismillah. Özür dilerim arkadaşlar. Yine küfür ettim, ağzımdan kaçtı. Kim o amına kodumu çocuğu, kapıyı çalıyorsun? Ananı sikeyim, bu ne? Sen kimsin? O ne lan? Ha, hemşire ilaç getiriyor da bu bizim 2 gramlık akıllı yarım zekalı şey mi görüyor? O yüzleri öyle mi görüyor? Ne oluyor amına koyayım? İç iç ilacını iç. Bunun yerine ilaç al. Aa, sesler geliyor valla, bu fıttırdı. Oğlum bu <laughs> o değil de bebek. Tamam arıyorum, onu arıyorum. Lütfen çık kafamdan. O değil de biz niye burada kalıyoruz oğlum? Bu nasıl bir yer lan? Biz burada mı yatıyoruz? Bu ruh hastasını burada mı yatırıyorlar amına koyayım? Neyse kapıyı açalım bismillah deyip. Selam aleyküm dayı. Aa, yine kapı çalıyor amına koyayım. Abi yine kapıyı açacağız da yine bir şeyler çıkmasın lan. Şu dolapta bir şey yok değil mi? Allah Allah. Amına kodumun şeyi ya. İç şu ilacını iç. Geri zekalı salak. Bismillah oğlum, bu nasıl bir ilaç işi lan ilaç. Ne oluyor? Çıkma abi bir şey, korkuyorum ya. Ne oldu? Birinci gün bitti. Hep aynı şey yazıyor zaten. Biraz aç kapıyı. Amına koyayım, bu ne udubet bir ev lan. Lan evin kendisi şey zaten. Götüne koyayım ya. Burada ne var lan, mutfak mı vardı? Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek abi. Burada ne var? Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Ne oluyor orospu çocuğu? Amına kodumu çocuğu, ne oluyor? Kim getirdi onu amına koyayım? Kendine gel, ilaç iç ilaç. Orospu çocuğu. İç şu ilacını. Ananı sikim. Sikim ben böyle oyunu ya. İkinci gün sikecekler bizi herhalde amına koyayım gün gün. Hasbinallah. Ulan var ya. Bırak şöyle, hep aynı bok yazıyor zaten. Aç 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 kapıyı aç amına koyayım. Bugün ne olacak acaba? Nasıl sikecekler bizi? Allah Allah Allah. Amına kodumun şeyi ya. Oğlum bu hep aynı şeyi mi yapacağız? Ben anlamadım, ne yapacağız? Neyse biz şu tarafa doğru yine bir gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah. İç şunu iç. Geri zekalı sen iç. Day 3. Oğlum her gün herhalde bizi dikecekler. Bu ne iş lan, ben anlamadım. Her gün halüsinasyonlardan acı çekiyorum. Genelde iyiyim ama şu tür halüsinasyonlara dikkat etmeliyim. Kaybolmayanlar, beni kovalayanlar, bana dokunursa bayılırım. Yok ya, eğer gitmişse rahatlayabilirim. Ziyaretçilerden ilacı al. Oğlum o kapıyı hep çalıyor o zaman. O kapıyı açmamız mı lazım? Ne yapacağız amına koyayım? O ne lan, televizyon açılmış. Kapı da çalmıyor. Lan bir şey geliyor amına koyayım. Ananı sikeyim! Orospu çocuğu bu ne? Koş! Amına koy, siktir git lan, yürü! Yürü! Amına kodumun çocuğu siktir! Lan koş koş, ilacı al amına koyayım. Dokunursa ölürsün diyordu. Orospu çocuğu. Ne oldu lan öyle? Vay amına kodumun evladı vay.
Amına kodumu götoşu seni. Götünüzü sikeyim oğlum. Hayırdır oğlum? Kimsiniz lan siz? Ne ayaksınız amına koyayım? Ha? Burada Eren var oğlum, Eren. Götünüze koyarım hepinizin. Yavşak pezevenkleri sizi. De kalk amına kodumu çocuğu. Bu nedir oğlum? Her gün ilacını şey yap. Amına koyayım senin ya. Allah! Kapıda ne var amına koyayım? Dur dur. Ananı sikeyim! Orospu çocuğu kaç kaç. Amına kodumu çocuğu kaç. Orospunun evladı. Lan en başa döndü amına koyayım. E ne oldu? Lan 3. 4. gündeydik. Ne oluyor amına koyayım? Bir şeyler yere düşmüş. Götüne koyduğumun ipneleri. Bu ne amına koyayım? Şunsin kilini. Müdür son bilmem ne amına koyayım senin. İsim tanıdık geliyor. Tanıdığın biri olabilir mi? Yoksa sadece hayal mi, gücümün ürünü mü? Vallahi bilmiyoruz. Ne bok da amına koyayım senin. Kapat şunu, kapat. Bir şeyler çalıyor ama anlamadım arkadaş. Korkuyorum ya. Aha. İç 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 iç. Şey açıldı. İç şunu amına koyayım bir şeyler gelmeden. İkinci gün. Oğlum biz ne güzel dördüncü güne gelmiştik. Bu niye bitti? Hele bir açalım. Ananız. Lan oğlum kapat kapat kapıyı kapat. Bir şeyler geliyor. Kapıyı açma diyordu Ali Sultan görünceye kadar. Aha. Ne oluyor oğlum? Ne lan o? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne amına koyayım? Ananı sikeyim. Sen nesin lan? Hep ünlü olmayı hayal etmiştim. Ama şimdi. Şimdi ne amına koydum çocuğu? Siktir git. Amınıza koyarım bak, yürüyün gidin lan. Korkutmayın oğlum beni. Gerçekten halüsinasyondan yine birine karşılaşıyor. Oyuncak bebeğin gerçekten konuşup konuşmadığını sadece bir hayal ettiğini anlamıyorum falan. Amına koyayım senin şeyinin göt veren gerizekalı. İç şunu iç. İşte dördüncü güne geç amına koyayım. Elimi şeye vurdum ya korkunca. Anasını avradını Püta masanın şeyine vurdum amına koyayım. Biraz fazla reaksiyon gösterdik herhalde sanırım. Usta yapma usta, kırma bir şeyleri ya. Biz bu evin şeyiyiz kardeş. Yapma böyle dayı. Gene fırlamasın amına kodumun ambiti şeyin içinden ha. Dikkat edelim de. Yarrağımın antifrizi. Bu mutfakta ne var lan? Bir şey yok değil mi? Buralarda bir şey yapmayacağız. Amına koyayım şimdi buzdolabı da hareket şey olmasın. Hareket etmesin. Aa bebek burada amına koyayım. Abi çıkma ha bir şey. Amına koyayım korkutursun sonra bizi. Burada ne var? Bismillah. Aa bir bebek gibi bir şey var lan orada. Tuvalet var. Hiç girme amına koyayım, boş ver. Halüsinasyon görüyorsan ilacı al. Kapıyı açalım. Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Orospu çocuğu ya. Gene gün biri attı bak. Demek ki kapıyı açmayacağız amına koyayım o zaman. Hasbinallah ya. Var ya harbiden. Ne, o kapıyı açmayacağız o zaman. Dur bakayım. Ne yapacağız o zaman amına koyayım? Ananı sikim o ne lan? Bori ile evimin karşısına barda tanıştım. Orada şarkı söylüyordu. Güzel yüzü ve tatlı sesi beni büyüledi. Ona yakın olmalıyım. Kapat kapat notunu sikim senin. O tonda bir şey var. Rahatsız edici bir şekilde ısrarcı. Aslında biraz korkutucu. Buralarda bir şeyler açılmıyor değil mi? Herhalde benim anladığım biz sadece o ilaçları içeceğiz amına. Başka bir bok yapmayacağız. O kapıyı da açmayacağız. İç ilacını o zaman. Seni yavşak gerizekalı. Başka bir şey yapmayacağız herhalde. Ben anlamadım. Bakayım hele. Selam aleyküm abi, yine bir rahatsız edecek bir şey yok değil mi? Burada bir şey yok. Tamam. Kapat amına koyayım. Burada bir şey yok. Telefonda bir şey yok. Başka not bir şeyler var mı? Allah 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 Allah. Bakma bakma bakma. İç şunu. Henüz alınmaz mı? E amına kodumun çocuğu halüsinasyon.
Dur bakayım. Hah, üçüncü güne geçtik. Kaç gün böyle daha devam edecek? Aç kapıyı. Bismillah. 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 Abi şu arada her an karambole gelebiliriz de bu acaba tuvalette banyoda bir şey mi var ya? Hele aç kapıyı aç. Bir buraya girelim. Selam aleyküm dayı. Ananı sikeyim aynada. Aa koş koş koş, ışık yanıp sönüyor. Ananı avradını sikeyim. İç şunu iç. Lan iç iç. Dedim kapı açılıyor herhalde amına koyayım. Oh be ha, oğlum niye gün biri atıyorsun ya? Ben anlamadım, bu oyun nasıl bir oyun lan? Ne yapacağız ki bu oyunda? Evet arkadaşlar, oyunun mantığını şu an öğrendim. Oyunun mantığı şu. 8 gün boyunca herhangi bir anormallik sezdiğimizde o ilacı içeceğiz amına koyayım. Ondan sonra zaten bitiyormuş. 3 farklı sonu varmış bu oyunun. Şimdi öncelikle bir bakalım abi hemen hızlıca böyle anormallik bir şeyler var mı falan. Paranormal şeyler yaşadığımız anda o zımbırtı içeceğiz de şu amına koyayım arasına her girdiğimde korkuyorum ya. Evet, burada bir havlu var. Burada ne var? Bu ne amına koyayım? Ananı sikim, bir ürkmeye başladım. Bismillah. İçebilir miyiz abi? Al al ilacı al amına koyayım. Bir şeyler oldu. Evet, ilk şeyimiz, ilk günümüzü geçtik. Oh rahatladı be. İkinci gün. Kaldı 6 gün. Hadi bakalım, yapacağız yapacağız. Korkmadan, bir şey olmadan. Evet, birinci günümüz tamam. Hemen ikinci gün abi. Selamünaleyküm dayılar. Var mı bir şeyler? Oğlum bu kadın sanki ağlamıyordu lan böyle. Konfiçikus. Selaminko. Şu televizyonu hiç açma amına koyayım. Yine fırlar mırlar gelir. Kahpenin şeyi. Ananı sikim o ne lan? Ananı sikim. Bir gün gece onu takip eden bir adamdan bana bahsetti. Belki bir sapıktır. Bir süreliğine benim evimde kal. Bara da yakın, daha yakın biliyorsun. Önce tereddütte baktı ama sonra kabul etti. Ha ha. Hayalini gerçekleştirme zamanı. Bu not sadece bir endişelenmenin fazlası geliyor. Bu not sadece bir endişelenmeden daha fazla geliyor. Sanki arkasında daha derin bir nihayet var. Amına koyayım bu şey bir not. Hemen ilacı içmemiz lazım. Bu şey bir ilaç. İç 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 amına koyayım iç. O notun orada olmaması lazım normalde. Üçüncü güne de bir geçelim abi hemen. Oh be güzel kaldı. Kaç oluyor lan? 4 mü oluyor? 4 gün kaldı kardeşler. 3 pardon 8 gün kaldı. Selam aleyküm. Ustalar. Şurada bir şey yok değil mi? Tamam. Buralarda bir şeyler var mı? Konfiçikus falan var. Hemen hızlıca bakalım abi şuralara bir antin kuntin şeyler varsa şöyle bir dokunalım, şey yapalım. Var mı başka, şu şeye bakalım hemen. Aç aç kapıyı aç amına koyayım. Burada bir şeyler var mı? Meyve ye oğlum, bir şeyler ye. Hiçbir şey yemiyorsun amına koyayım. Aha kapı çalıyor gene amına koyayım. Allah Allah. Aa makas falan var. Abi ben bu araya girdiğimde hiç bakamıyorum yani. Gerçekten ilacı al amına koyayım, halüsinasyon. Bakalım dördüncü güne mi geçtik? Oh güzel, dördüncü güne geçtik. Çünkü kapı çaldı. Normalde kapı çalmıyordu. Evet arkadaşlar, bugün dördüncü gün. Hayırlısıyla bugün de bitirirsek böyle bir kazasız belasız. Aha. Oğlum bu şeyi ne arıyor burada amına? Bu bir halüsinasyon, bu şey bir olay. Hemen gideyim ilacımı içeyim. Abi bir şey çıkmasın ha. Amına koyarım senin. Yavşaklar. İç şunu iç. Hemen geçelim öbür güne. Ne boktan bir oyun bu ya, ben anlamadım ya. Arkadaş. Oh gün 5 kaldı, 3 gün. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım aç kapıyı. Buralarda bir şeyler yok değil mi lan? Bir de buralara bakalım. Bebek mebek var amına koyayım. Nasıl bir ruh hastasıysa oğlum, burada testere mestere var lan. Nasıl bir psikopat, nasıl bir manyaksın amına koyayım. Nasıl bir... Bismillah, ne oluyor?
Çıkma bir şey ananı sikerim. Son dakika bilmem ne eyaletindeki dağlarda bir villada birçok ağır şekilde parçalanmış ceset bulundu. Tüm kurbanların bedenlerinde şiddetli dış yaralar vardı. Polis hala hayatta olabilecek diğer kayıpların kişilerin bulunması için arama çalışmalarını yürütüyor.
That additional missing persons may still particular,
Amına koy, bu kendi kendine açıldı. Gideyim ilacı içeyim. Çıkma bir şey ananı sikerim ha.
various medical instruments at the villa, investigators
Henüz alınmaz mı? Amına kodumu çocuğu nasıl, ne zaman alacağız?
that the suspect may be a practicing physician.
Allah.
Becomes available about this case, we will further update
Bismillah, bismillah, bismillah. Kurbanlar ağır şekilde parçalanmıştı. Bunu kim yapmış olabilir ve neden? Oğlum psikopattan çok ne var amına koyayım hayatta? Lan buraya mı gireceğiz? Aha kapı çalıyor. İç iç iç. İç amına koyayım, kapı çaldı. Oh rahatladın ha. Ananı sikim, niye gün biri atıyorsun amına kodumu çocuğu? Ya arkadaş bu nasıl bir oyun ben anlamadım ya. E şimdi en baştan başlattı bizi amına koyayım. Aha notta bir şeyler yazıyor lan. Saklanırsam kendiliğinden kaybolur. Amına kodumu çocuğu, seni tımarhaneye kapatmaları lazım. Sen böyle bir normal bir hasta değilsin amına koyayım. Ananı sikim ha, orada orada. Ulan orospu çocuğu. <coughs> Amına koyayım boğazıma şey oldu. Orada lan orospu çocuğu. Kapıyı açarak sikecek şimdi bizi amına koyayım. Bunlar ne? Bori ile evimin karşısında barda tanıştı. Ha topladığı notlar. Ne yapacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Lan çıkma ha. Bana bak çıkma amına koyarım seni. Çıkma. Bakamayacağım arkadaşlar, özür dilerim. Koş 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 git şeyi al amına koyayım koş. Ananı sikim koş ilacı al. Koş koş koş. Al şu ilacını. Götünü siktiğimin ipnesi ya. Uf, hasbinallahu. Ya arkadaş gördük. E niye bu yine gün birden başlattı? Notta ne yazıyor? Aynı şey yazıyor amına koyayım. Oğlum biz bunu nasıl bitireceğiz biz bu oyunu amına? Bismillah. Selam aleyküm dayı. Bana bak çıkma. Vallahi külahları bozuşuruz ben sana söyleyeyim ha. Oğlum kapıyı açar da o siktikleri. Ananı sikeyim! Orospu çocuğu. Orospu evladı. Amına kodumun evladı. Bir daha bakayım hele. Ha orada orada orospu çocuğu. Oğlum şey gelmiş lan. Ver ilacı ver amına kodumun çocuğu ver. Ver siktir git. Amına kodumun çocuğu ya. Oğlum nasıl bir şeyin içindeyiz lan? Lan ses tellerim gitti. Boğazım şey oldu amına koyayım bağırmaktan. Bismillah. Ne oldu? Oyun yeniden başladı kendine. Ne oldu amına koyayım? Biz zaten açmıştık onu. Allah Allah. Dur hele ya. Bu nasıl bir oyun ya? Anlamadım dayı, bak kapı da çalmıyor. Dur. Ananı severim senin ha. Aç hele şunu aç, ne var? Ananı sikim. Orospu çocuğu. Siktir lan. Amına kodumu çocuğu. Tipini siktimin ipnesi. Siktir lan. Yavşak. Hele dur bakayım. Amına kodumun yavşağı seni. Göt veren. Götünü sikerim senin ha. Siktir lan. Allah içini amına koyayım ya. Götünü siktimin oyunu ya. Ödümü koparttı lan. Bakalım daha ne olacak amına koyayım. Notta aynı şeyler yazıyor değil mi? Tamam. Bismillah. Ananı sikim. O ne lan? Oğlum hayalet var orada. Kapatabiliyoruz mu şunu? Çık siktir git oğlum, bu bize saldırmasın. Hele dur bakayım yanından geçecek. Ananı sikim. Sakın elleme amına koyarım senin. Koş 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 ilacını iç koş. Geliyor arkadan geliyor, iç ilacını.
Dördüncü gün. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ya. Ya harbi yapacağınız oyuna sokayım sizin ya. Bu nasıl bir oyun dayı ya? Nasıl bir şeyin içerisindeyiz amına koyayım? Ben anlamadım. Nasıl bir piyangonun içerisindeyiz? Ananın nikahına şey diyeyim senin ya. Kapı çalmıyor. Şurada bir şeyler var mı? Burada da bir şey yok amına koyayım. Aha çalmaya başladı gene kapı. Bakayım mı? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu amına koyacağım senin ha. Yavşak. He ne haber lan böyle mal mal? Göt veren geride gel. Açsak mı lan kapıyı? Bu hemşire değil mi amına koyayım? Hele açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ver. Ananı sikeyim orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu evladı. Ananın amına koyayım senin. Yine gün birden başlattı amına koyayım ya. Yapacağınız oyuna sokayım ben sizin. Oğlum bu oyun bitmez ki böyle. Zaten oyunun 3 tane farklı sonu varmış. Ben de anlamadım. E şimdi gidip yine kapıyı açıp o ipnenin şeyini mi alacağız? Ben onu anlamadım amına koyayım. Hele dur gidelim. Var mı kimse? Aha geliyor. O ne? İpnenin biri geliyor amına koyayım. Gel gel. Sen kimsin? Orospu çocuğu seni. Senin amına koyayım ben. Amına kodumun çocuğu. Goblin gibi aynı amına koyayım. İç şunu da siktir ol gidelim amına koyayım. Oh kendine geldin tabii amına koyayım. Bundan sonra o kapıyı açanı da amına koyayım. Daha o kapıyı açmayacağım. O siktimin kapısını açtık zaten hep yeniden başlattı. Göt veren amına koyayım. Var mı lan şuralarda bir şey, bakalım hele. Bir bok yok amına, hemen git şeye git. Aha ışık yanıyor lan. Oğlum orada kesin bir şeyler var ha. Ben sana söylüyorum. Arkadaşlar beraber gidelim mi? Ama ben gözümü kapatacağım çünkü her an her şey olabilir orospu çocuğu. Orospu çocuğu iç iç iç. Orospu çocuğu. Senin amına koyayım ben şerefsiz. Şerefsiz köpek seni. Oğlum bu yani şu ana kadar oynadığım en korkunç oyunlardan birisi ya. Dur bir kendimi toplayayım lan şöyle. Götü başı da attık yine amına koyayım. Lan kapıda sanki lan. Kapıdan ses geldi. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben kapıyı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yine kapı çalıyor amına koyayım. Burada bir şey yok. Abi bu kapı çalıyor gene. Amına kodumun çocuğu, ışığı aç. Aç şu ışığı aç. Aç hele, şuradaydı orospu çocuğu. Bir şeyler yok değil mi? Ananı sikeyim. Piç kurusu. İç ilacını amına koyayım. Amına kodumun yavşağı ya. Gün 4. Oğlum sürekli kendi tekrar ediyor lan. Sanki az önce ben gün 4'teydim. Not bir şey yazıyor mu? Yok, her şey aynı hala. Hiçbir şey yok. Kapıya bakalım. Kapı da çalmıyor. Şunu aç. Ya hak. Ha ananı sikeyim. Bir şey kırıldı, bir şey, çabuk git. Git amına kodum çocuğu git, bir şey kırıldı. İç şunu. Oh gün 5. Rekor kırdık. İlk defa gün 5'e geldik herhalde. Bismillah. Aha orada bir şey var lan, şu kırmızı şey ne? Selam aleyküm dayılar. Gene ben geldim de herhangi bir problem yok değil mi? Siktiğimin şeyini aç da. O ne lan? Ananı avradını seveyim. Aç işi aç aç. O ne amına koyayım? Şu kırmızı şey ne? Bakalım mı? Aha. Orospu çocuğu senin amına koyarım bak. Yavşak pezevenk. İyi yavşak. Çık çık da amına koydum, iç şunu iç. Görmüyorum, kafada şey var. İbnenin biri var amına koyayım.
Oh, kendine geldin değil mi? Gün 6, hadi 2 gün kaldı. Ondan sonra bitiyor siktimin oyunu. Şu oyunu bitirince de kökten sileceğim amına koyayım. Herhangi bir değişiklik falan yok buralarda da. Allah, kapat kapat kapat. <clears throat> Bekle. Ne oluyor amına koyayım? Sesim gitmiş arkadaşlar ya. Boğazım şey oldu amına koyayım. Hadi oğlum kendine gel, ne oluyor lan? İlacı mı içmemiz lazım? Koş koş koş, ilacı iç o zaman. Ananı avradını sikeyim çabuk. Allah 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 Allah. Koş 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 iç. İç siktimin ilacını iç. Adamın gözü karıncalandı amına koyayım. Gün 7. Ah oğlum bir su içeyim lan bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Harbi boğazım kurudu lan. Aha. Gene kırma sesleri geldi vallahi. Bir anda bağırınca şey oldum lan, boğazım şey oldu. Oh. Ya Rabbi şükür, şunu da şarjdan çıkartayım da. <clears throat> Tamam. Biraz kendimi toplayayım ya. Harbi bu çok şey bir oyunmuş lan böyle. Bu yani oynadığım en korkunçlardan. O öbür korkunç da şeydi zaten. O Sovyet apartmanıydı. Amına kodumun oyunu. Septem set mi neydi, öyle bir şeydi. Neyse. Evet arkadaşlar, yine bir not gelmiş. Bir saniye hemen şunu da düzelteyim hızlıca ha. Çok fazla yaklaşma. Orospu çocuğu şeyde değil mi? Az önce cam kırıldı amına koyayım. Aç kapat yap hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Abi kesin buralarda bir yerde çıkacak ha. Ya Allah, ya Hak, Bismillah deyip çıkalım abi. Abi 7. gündeyiz. Ne olur beni sıfırdan başlatma amına koyayım ya. Sıfırdan başlarsa oyunu bırakırım amına koyayım. Hiç şey yapmam yani. O dakikada oyunu bitiririm amına koyayım. Bu oyuna uğraşamam çünkü. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu iç şunu iç. Amına kodumu çocuğu kapıda. Ananı bacını seveyim senin. Son gün lan, aha bitti herhalde. Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım? Lan dayı kendine gel oğlum. Bismillah, git ilacı iç hemen git. Allah! Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. İç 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 çabuk iç. Vallahi bitirdik arkadaşlar herhalde oyunu ya. Allah'a çok şükür yani harbiden. Lan lan hali bitmiyor mu? Ne 9. günü amına? Garip bir şekilde sessiz. Normalde duyduğum hiçbir gürültü ya da halüsinasyon yok. İyileştik mi? Ulan normalde ev böyle gözüküyormuş. Allah Allah, hele dur bakalım. Aa, kapı açık. Buralara tıklayamıyoruz. Çıkacak mıyız? Oğlum ulan evde kalsak daha iyi değil mi? Bu ne biçim apartman böyle? Ulan apartman daha korkunç amına koyayım. Bu nedir böyle? Bismillah bismillah. <clears throat> Ananı bacını seveyim senin. Bu ne biçim Kore'nin evleri böyle mi amına koyayım? Çık çık dışarı bak, 10 numara güllük gülistanlık bir ev amına koyayım ya. Şey dışarısı pardon. Geri zekalı içeride kalmışsın, kafayı yemişsin amına koyayım. De çık çık. Ananı sikeyim, ne oldu amına koyayım? Arkadan biri vurdu. Ne oluyor lan? Acıyor. Kaçış yok. Telefon çalıyor. Ulan rüya mı gördük yoksa?
You went outside? That's impossible.
Dışarı mı çıktın? Bu imkansız. Belirtilerin kötüleşiyor mu?
Are your symptoms getting worse? You're still taking your medication, right?
Hala ilaçlarını alıyorsun değil mi? Lütfen biraz daha bekle.
Please wait just a little longer.
Yakında seni görmeye geleceğim.
I'll come see you soon.
Ananı avradını sikeyim senin lan şerefsiz. Başım çok ağrıyor. Sert bir cisimle vurulmayı canlı bir şekilde hatırlıyorum. Ama bu bile bir halüsinasyon olabilir mi? Ne oldu lan? Gün birden başladı gene. Bitmedi mi oyun? Allah Allah, dur hele bakalım. Bismillah. Aha, oyuncak var. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim. Koş koş. Burada bir şey var mı? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. İç şu ilacını amına koyayım. Herhalde oyun bitti arkadaşlar ya. Zaten bu oyunun 3-4 tane farklı bitiş şeyi varmış. Bizimkisi de böyle bitti. Bu sürekli böyle reenkarnasyon gibi devam ediyor amına koyayım. Ben anlamadım. Neyse oyunu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bayağı bir korktum lan bu oyunda. Ne biçim bir oyundu bu amına koyayım, ben de anlamadım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.